Hesaplanamaz bir tekillik. O tekillik hesaplanamıyor. Ondan sonra hesaplanabilir bir sürece giriyor. Hesaplanabilir bir sürecin zamanı ne kadarmış biliyor musunuz? Çok ilginç efendim. Onun arkasına kırk iki tane sıfır getireceksiniz. Bir saniyenin bu kadar da biri. Bir saniyenin onun arkasına kırk iki sıfır getiriyorsunuz. Bu kadar da biri. O, o kadarmış. O, o süre. Ondan sonra artık fiziki sürece geçiyoruz. Bir varlık alemine dönüş var. Varoluş var. Artık fiziki olarak varoluş. Adeta öb- öbürü metafizikle fizik arasında bir varoluş. Belki metafizik. Bilmiyoruz. Ama efendim ondan sonra fizik. üç yüz seksen bin yıl.